İyi akşamlar arkadaşlar. OSM videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Erdi Dökmel'in turnuvasını Erdi ile yorumluyoruz. Şimdi Erdi de bizle beraber şu an hattımızda maçları yorumlayacağız. Gelecek haftaya bakacağız ve puan durumuna bakacağız. Erdi hoş geldin.
Hoş bulduk Murat, nasılsın?
İyiyim kanka, sağ ol. Sen de tekrardan yayınımıza şeref verdin. Bize renklendirdin, öyle söyleyelim.
Estağfurullah.
Senin bu turnuvan çok güzel oluyor.
Estağfurullah.
Onun için tebrik ederiz seni ayrıca.
Ya işte herkes maksat keyif alalım. Maksat hani güzel yarışalım.
Aynen çok çekişmeli oluyor. Zaten şimdi puan durumunu da açınca göreceğiz. İstersen
Güzel sonuçlar var. Bugün enteresan sonuçlar çıkmış.
aynen istersen hiç vakit kaybetmeden direkt maç sonuçlarına geçelim. Oradan beraber bir yönlendirelim.
Olur olur. Tamam başlayalım. Ya Murat bak şimdi kanka.
Tamamdır ben.
Ben şimdi sana şunu anlatayım. Ev sahibinin kadrosu benden bir iki tık iyi, tamam mı?
Evet.
Şimdi diyorlar ki çok agresif çıkıyorsun, şansa kırmızı kart yemiyorsun, tamam mı? Şimdi bu kırmızı kart olayını insanlar çok yanlış biliyor bana göre, tamam mı? Şimdi ben de mesela bir zamana kadar çok yanlış biliyordum. Herkes baskıyla alakalı zannediyor bu kırmızı kartı. Tamam doğrudur.
Evet.
Baskı da olabilir ama ben artık oyunda bir şey çözdüm. Bunu birkaç arkadaşım da biliyor Fenerbahçe ekibinden. Kırmızı kartın bir şeyle daha orantılı olduğunu tahmin ettim ve taktiklerimi o yönde yapıyorum. Mesela çok agresif çıkacaksam taktiklerimi o dediğim şeye dikkat ederek yapıyorum ve inan 4-5 maçtır. Bak sen de ligimizde oynuyorsun biliyorsun.
Evet.
En kritik maçlarda çok agresif alıyorum kırmızı hakemde. Hiç kırmızı görmüyorum.
Aynen şimdi ona bakıyorum. Kırmızı hakem 4 sarı görmüşsün. Şey yok.
Hiç kırmızı görmüyorum kanka bu ara.
Vallahi yani oyunu vermişsin. Ya senin yarı sahanda oynanmış ama isterse topu eve götürsün. 3 puan önemli.
Ya ben çok takılmıyorum artık bu 7-4 değil mi mesela? Yani 7 tane şut çekmiş ama o 7 şutu nasıl çekmiş?
Aynen.
Benim için önemli olan o.
Yani 0 isabet. Senin 4 şutta bir isabet. Gol yani gol atan kız zaten bu seviyelerde böyle farklı skorlar beklemenin anlamı yok öyle fantazilerin. Yani 1-0 olsun bizim olsun.
Kesinlikle.
Ben de şuna dikkat ettim. Ben içerideki 10 maçımı yani kazandığım 10 maçı 1-0 kazanmışım. <laughs> Yani 1-0 bu oyunda candır şu an böyle turnuvalarda.
Bir de şey sabah Hamza Kalkan video çekmiş biliyorsun.
Hı hı.
Onu da bir açtım baktım. O telefondan bilgisayardan çekmiş ya böyle maç sonuçlarını açmış. Geçmiş maç sonuçlarını. Hiç gördüm mü orayı bilmiyorum. <laughs> Ekrana bir bakıyorum sıfırlar havada uçuşuyor. 0 0 1 0 0 0.
Adam yemiyor atmıyor.
Aynen öyle.
Gördüm onu da. Vallahi sen almışsın bu maçı. Sen artık önümüzdeki maçlara bakalım. Bir gün sonra da seninle maçımız var bu arada. Onu da fikstürden bakacağım.
Senle de bir rövanş yapacağız bakalım.
Aynen ben 2-0 öndeyim şu an sana karşı. Kupada da aldım.
Ama ben o da biraz sana şimdi hani bunun arkasına sığınmak istemiyorum da 4-4-2 çok çıktım ya ben o ara. Hani
Aynen 4-4-2'yi gördüm evet, ben 4-4-2 benim taktiğim 4-4-2'yi kurtarıyor ama ben şöyle bir info vereyim bundan sonraki maçlar için, ben 5'li savunmaya karşı oynayamıyorum çok.
<laughs> şey Yunus da öyle beşli savunmayı oynayamıyor.
Ha, 5'li çıkan bana benden puanı koparabilir yani bir adım öndedir. Bak ikinci maçımıza geçelim istersen. Nice Mustafa Kaplan Marsilya'yı yenmiş. Bu maçı ben arkadaşlara çok hakim değilim. Sen ne diyorsun maç hakkında? 4-2-4 çıkmış çünkü.
Şu an 4-2-4 çıktığını ben de yeni gördüm. 4-5-1'e karşı. Ya zaten hani bana göre kadronun ise 4-2-4 biliyorsun benim kanal eski kanalda da vardı taktiği.
Hı hı.
Ben 4-2-4'ü çok beğenen bir menajerim. Hani sadece diğerini kimse bilmiyor kolay kolay. Arkadaşlar çok iyi oynamış zaten. Hani istatistiğe ben bakmıyorum.
Çok çok iyi oynamış.
Skor olarak konuşuyorum. 3-1 skoru istediğini almış yani. Bence çok doğru işler yapmış. Tebrik ediyorum ben Mustafa Kalkan'ı.
Tebrik edelim. Sonra Zora'yla Reims'le Strasbourg'un maçı var. Ben tam beraberlik bekliyordum bu maçtan ama Zoray 4-2-3-1'e dönmüş. Zora'yı biliyorsun zaten. <laughs>
Ya Zora için zaten lig artık şu an önemli değil. Sen de farkındasın.
Aynen aynen, o şu an coins olmadan oynadığı için şu an <laughs> böyle gidiyor.
Biraz hani biraz saldı. Rahat rahat oynuyor.
Beni bugün şaşırtan Kalkan Hamza'ydı.
Ama güzel kazanmış.
Deplasmanda Nimes'i yenmiş 1-0. Ben çünkü formsuz gidiyordu. Ben bugün de puan kaybı bekliyordum.
Ben açıkçası Özgür'den puan bekliyordum biliyor musun?
Yani benim de düşüncem oydu oynanmadan önce baktığımda ama ortada geçen maçı 1-0 almış.
Yani iki tane kalite menajer yani küçük ayrıntılar maçı belirlemiş diyelim ya.
Aynen öyle olmuş. Lille Rennes. Lille zaten bota karşı oynamış. Gerçi 1-0, yani 1-0 her zaman risktir. Kazanmasını bilmiş. Ben burayı dün yenemedim mesela. Yani oluyor.
Senin de öyle bir şanssızlığın oldu evet.
Ben maç videoda da söyledim. Ben bota karşı beceremiyorum. Bugünün sürprizi bence Lyon'un evinde 3 yemesi.
Kırmızı kart var mı maçta?
Var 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 var.
Bakalım.
Dördüncü dakikada hem de Lyon.
Yani tahmin ettim çünkü çok ağır bir skor hani deplasmanda.
Çok ağır skor. Yani Mourinho'nun şansı olmuş bu. Zaten çıkıştaydı biliyoruz.
Onur da oyunu bırakıyor biliyorsundur.
Evet evet, şey bu turnuva sonrası o da izledim izledim.
Jübile maçlarını oynuyor yani.
Artık ne varsa oynuyordur o da. Saint-Étienne Angers maçı var. Fenerli Yusuf'la Kadir Atakan. Dakika 89'da almış ev sahibi. Yine ortada bir maç. Kadir Atakan'ı ben kupadan tanıyorum. Kupada oynamıştık. Hani çok gol atan bir menajer değil. Ama bu sefer yemiş.
Yusuf abi yani biraz defansif oynamayı seviyor zaten. Hani atayım benim olsun diye girmiştir maça tahminimce.
Aynen çok çok da iyi yapmış. Almış 3 puanı. Abi sonra kim var? Montpellier, Monaco. Metin Özçuhadar var. Yani ben bu adamın hücum hattına baktım. Yani enfes bir şey. Adamın dördüncü forveti benim ana forvetimle aynı güçte.
Yani öyle bir de bak bir şey daha diyeceğim Murat. Şimdi Metin Özçuhadar'ın maçına bakar mısın bir?
Yani
Bak. Dakika 52'de kırmızı kart görmüş görüyor musun?
evet evet, 2-0'dan sonra hakem turuncu.
Mesela 2-0 önde dakika 2, kaçta görmüş? 52'de kırmızı kartı görmüş ve sonrasında gol yememiş mesela.
Aynen. Aynen öyle.
Mesela bir tane bile olsa yiyebilir orada. 2-1, 2-2 belki olabilir ama gol yememiş. Şimdi kırmızı kart görüp yenilen menajerler de var mesela tamam mı?
Evet.
Oyunu tamamen her şeye böyle şans, kırmızı kartı bağlıyorlar ya. İşte bu bence bir örneği yani. Niye gol yememiş bu adam? Demek ki taktiği çok iyiymiş.
Yok abi, o dediğin gibi ya kupada da ben 38'de ben de yedim. Maç öyle bitti yani.
Yani.
Tamam, kapandın mı o çizgileri buldun mu oluyor. İş geliyor. Metin yani bu ligde bence benim şampiyonluk adayım bu arada, onu da söyleyeyim.
Montpellier mi?
Aynen o kadronun hakkı yani ilk iki zaten ama önde götüreceğini düşünüyorum.
Benim şampiyonluk adayım benim. Bu ligde.
<laughs> Sonra Bordeaux Dijon maçı var.
<laughs>
Dijon benim çok büyük favorimdi ligin ilk 5-6 haftası. Çok böyle statik bir kadro kurmuştu, düzenli. Sonra taktiksel olarak herhalde büyük ihtimal devam ettiremedi. Yani 0-0 kalmışlar.
Ben normalde 0-0'lık maçları yorumlamıyorum biliyor musun? Hani
Aynen, ben de şu an çok böyle bakmak istemedim. 5-4-1'ler falan çıkmış. Metz'le yani benle
günün en güzel maçı.
Lens oynadık. Yani 4-5-1 çıkmış. Ben de 4-5-1 çıktım. Zaten kadrosunda 15 oyuncu var. Yani başka taktik çıkamaz.
Sen maça agresif mi çıktın?
Ben agresif çıktım. O çok agresif çıktı.
Evet, faullerden belli oluyor.
Ben çünkü tam 30 saniye kala baktım, o çok agresife döndü. <laughs>
Hakemler risk almasına rağmen kazanamamış öyle mi?
Hakemler risk aldı da yani o kadro 98'lik Ronaldo bir yere kadar.
Bir şey söyleyeceğim. Yunus balon mudur?
Yani babam mudur demem ama ben sana bir şey diyeyim mi? İlk 9 dışında kalacağını düşünüyorum.
Bir bakalım mı? Şu ilk 9'a bir bakalım mı Yunus'un puanına?
Tamam, ben şu an lig tablosuna geçiyorum. Hemen orayı da hızlı bir şekilde yorumlayalım. Şu an ben 44 puanla liderim. Arkamda Metin hocamız var 40 puan. Zaten burası çok karışık abi. Puan durumu çok yakın. Sen de görüyorsun. Paris 39, Lorient sen 38, Lille 38, Nantes 37, Lille 37. Lille'i görüyorsun değil mi? Kaçıncı oldu?
Evet.
<laughs> Şimdi Lille bir maçta.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi Murat?
Heh. Hı.
Bu Paris Saint-Germain'in ben ilk üçte kalacağını düşünmüyorum.
Paris yani bilmiyorum, 6-3-1 deplasmanda denemeye devam ederse sıkıntı.
Yok ondan değil. Taktiğinden ziyade değil de şimdi oyunda bırakıyor ya. Sanki biraz salacak gibime geliyor yani.
Fanteziye geçebilir diyorsun.
Salacak gibi alttakiler çünkü çok hırslı oynuyor.
Alttakiler ve üsttekilere biz bir yenelim de onların yerlerinden edelim gibi oynuyorlar ama şöyle bir şey yani mesela bu haftaya bakıyorum, ilk 9'daki 8 takım kazanmış. Tek kaybeden de kendi aramızda oynadığımız için. Yani bu da mesela olmamalı çünkü rehavet biter. Yani rekabet biter pardon. O da sıkıntı. Şimdi ben şeyden bahsetmek istiyorum. Senin çıkışın fena. Sen arka nazar değmesin.
Dur dur nazar, nazar değmesin bırak. Beni hiç konuşmayalım.
Hemen senin maç takviminden sana bakalım diyorum. Hemen şu
Bana yapma onu bak. Ben onu yaptığım zaman ben çok geriliyorum. Bana beni geç ya.
<laughs> dur dur yapalım ya. Niye? Ay, Lorient ya. Sen bayağı iyi gidiyorsun ya son haftalarda. Bayağı arka arkaya puanlar aldın. Lens'in 6-7 puan gerisindeydin. Şu an 2 puan öndesin. 1 puan öndesin.
Ya bak şimdi benim fikstüre ben de başladım şimdi. Sen açtınca ben de açtım. Bakarsan önümüzdeki 3 deplasman maçım çok kritik. 3 tane deplasmanım var.
Evet, şu an bakacağım ona.
Bir tanesi senle zaten. Tam bir derbi maçı olacak. Aynı ekipte oynuyoruz.
<laughs>
Bir tanesi Caner.
Tam
Çok konuşan Caner. Escape.
aynen. Sonra Strasbourg'da Angers'te içeride oynuyorsun.
Bir de Lyon var. İlkay.
Ha, içeride 2 bence 6 puan alabilirsin buradan rahatlıkla.
Yani inan bak rahat dediğim maçlarda daha çok zorlanıyorum biliyor musun?
Aynen öyle, aynen öyle. Abi bir kupa var ama orada bir takımın istirahat edecek.
Yani o çok güzel oldu gerçekten.
Şimdi Montpellier dediğimiz gibi favorimiz. Lille Escape, o da ters bir takım abi. O da gol yemiyor çok.
Dur onu indireceğiz ya. Bekle bekle o da aşağı inecek.
O da Nantes. Ben Nantes'in hep çıkacağını düşünüyordum. Arka arkaya çok kaybetti ama Nantes üst tura rahat çıkacak yani.
Ama çok az gol yemiş görüyor musun Murat? Yani 22 maçta 8 gol yemiş. Gerçekten hani bu bir başarı.
Yani aynen ortalama 0.7 falan yiyor. Hani maç başı gol yemiyor adam.
Yani kesinlikle güzel defansif taktikleri var.
Yani çok güzel. Yani Lens burada dediğim gibi Lens'in 7. Yani Lens bir maç daha kaybetse, Saint-Étienne'le Nice kazanırsa Lens 9. oluyor. Yani şampiyonluk umutlarından 9 oluyor.
Lens'in
Ya ben Brest'in ilk 9'u zorlayacağını düşünüyorum açıkçası.
ben de onu diyecektim.
Brest.
Çünkü Lyon, Brest, Monaco, Dijon. Yani bu dört takım da üstte her an çıkabilir yani arka arkaya seri yapabilir.
Ya bir de Brest kadroda ikinci sırada Murat. Hani gerçekten güzel kadrosu var.
Aynen.
Hani
Ardaka 97 ismini de verelim. Yani lig böyle gidiyor. İstersen bir de kadro üzerinden gidelim. Montpellier'e bakmak istiyorum ben tekrardan. Her gün bu adamın kadrosuna bakıyorum ben. <laughs> Acaba ne yapmış?
ya Montpellier gerçekten forvet hattı çok tehlikeli bir forvet hattı.
Forvet attı 116, 115, 119, 107, 102.
Yani
Yani çok çok üst düzey. Zaten 4-4-2 veya 4-3 dışında bir taktik zaten oynayamaz. Oynamaması da gerekiyor.
ya bugün bana mesela Montpellier'in yanında olsam çıkacağım taktikler ne olur biliyor musun bu ligde? Bak gerçekten 4-2-4 olur, 4-3-3 olur.
Yaparım o fanteziyi.
Arası 4-4-2.
Şu hücum hattıyla yaparım yani.
Ya abi yapılmaz mı? Baksana yapmayacaksan bu hücum hattı niye yaptın yani?
Yani şimdi Brest var burada. Brest'in kadrosuna bakalım. Benim maçım da Brest'teydi sanırsam. Çünkü ben onu artı bir görüyorum Brest'i. Yani 109'luk bir kalecisi var. Defans hattı zaten ortalaması 105-106 şu an gördüğüm kadarıyla. Hani 114.
Brest'in bugün sana ben bir şey söyleyeceğim. Bak bu da küçük ayrıntı. Bunu şimdi herkes fark etmeyecek. Ben fark ettim bunu.
Evet.
Brest'in bugün bana maç kaybetmesinin sebeplerinden bir tanesi ne biliyor musun?
Nedir?
Hakemde aldığım riskin dışında şöyle bir şey var. Pulisic'i orta sahada oynattı.
Ha, devşirme yaptı.
Devşirme yaptı. Onun etkisi var diye düşünüyorum.
Bakıyorum. Yani Pulisic 7 ile oynamış ama devşirme bu oyunda her zaman randıman vermiyor.
Kesinlikle.
Nice'in kadrosunu gördün mü? Ortalama 52 milyon euro değeri var. Yani şu an ortalama değerlerde ligin en iyisi.
Ama bak inan o mesela Montpellier'in 25 tane oyuncusu var ya, o da 18'e düştüğü zaman
O da düşürse evet, o da hızlı sat yapsa o değeri düşükleri.
o da 65'e 66'yı bulur yani.
Yani Mustafa Kaplan da ama yine iyi bir kadro yapmış. Onu da tebrik etmek lazım. Onun dışında Lyon geliyor 903 milyon euro ile. Hemen Lyon'un kadrosuna bakıyoruz. Güzel bir hücum hattı var. Orta sahayı çok dengeli yapmış. Yani ben bu dengeli şeyleri seviyorum. Ama 150'lik stoperi 5 maç gitmiş mesela. Oradan bir sakatlık yaşar mı?
O avukatların 2'ye düşse o.
Aynen 2'ye düşse 2-2'dir yani 105'lik stoper çok fark ediyor artı 100'ün üstünde.
Aynen öyle.
Lille var. Escape'in kadrosuna bakalım. Bakalım.
Cidden Caner'in kadrosunu ben de merak ediyorum. Nasıl?
113'lük bir forveti var. Ansu Fati. 108'lik Griezmann'ı var. Diğerleri satılacak oyuncular. 92-75 falan. Orta sahasında da 5 tane artı 100 oyuncusu var. Bir tane de 93 var. Mesela şu an Keita kırmızı kart cezalısı. 93'lüyü satamazsa, kasasında da para yoksa 93'lü oynatacak. Bu da sıkıntı mesela.
Evet.
Defansını kurmuş. Defansı güzel. Kalecisi güzel. Yedek kalecisi 96. Orada bir sıkıntı yaşayabilir. Ama kupadan elendiyse o dinlendirir. O problem o lig sonuna kadar gider. Bakıyorum. Kupadan da elenmiş, evet. Hemen başka kimin kadrosu üzerinden gidebiliriz bakıyorum. Nantes'in Kalkan Hamza'ya da bakalım hemen. Onu da hızlıca bir geçelim. Kalkan Hamza'nın iki tane forveti var 108-106.
Yani onun orta sahası da 106 103, 102 100, 199 99. O da dengeye kaçmış.
Ya Kalkan Alzan'ın aslında dikkat ediyor musun? Bak defans hattı o kadar güçlü değil.
Yok yok, yani en yükseği reytingi 104.
Ama çok az gol yiyor. Bu da enteresan değil mi?
Ya bence iyi kapanıyor. O baskı stil dediğimiz olay var ya, onu güzel ayarlıyor. Yanlışlıkla taktiğe girecektim bu arada.
<laughs>
<laughs> Her şeyi ifşa edecektik.
Aman aman dikkat et.
Ay, Paris'in yine var. Paris'in bakalım hemen kadrosuna. Yani Paris 112'lik kalecisi var. Yedeği 64'lük. <laughs> Orta sahası vesaire. Paris'te dengeli bir kadro kurmuş. Hani benim merak ettiğim şimdi aşağılara gidiyorum. Lens. <laughs> Lens'in kadrosuna bakacağım.
Lens'te bir Ronaldo var maşallah ya adam. Gerçekten.
Abi defans hattını söylüyorum. 107 104, 102 196. Tamam. Sıkıntı yok. 5 tane orta sahası var. Hiçbirini dinlendiremiyor. Kasasında da para yoktu bugün. YouTube'a attığı videodan anladığım kadarıyla.
Bu nasıl ya bu hale getirdi bu kadroyu anlayamıyorum ben.
Ya,
Cidden çok dar bir kadrosu var.
takım transferleri diyelim. Büyük ihtimal bütün parayı bazı oyunculara bastı.
Bence ben kesinlikle öyle düşünüyorum.
Yani şöyle mesela aldığı geldiği yani pardon geldiği takım diye bakalım. Hemen yani evet biraz paraları basmış oyunculara. O yüzden kadro o konuda sıkıntı. Ya zaten dar kadro her zaman sıkıntıdır burada. Şimdi Ronaldo 36 yaşında, iki maçta forma hemen %15 gidiyor.
Benim kadroya geçtin ha.
Dur dur, senin kadroya geleceğim. Lens'i yorumlayalım dedim. Şimdi senin kadroya bakalım. Evet, forvetin 112 senin de. Senin de yedek forvet sıkıntın var gibi.
Sen dün video çekmişsin, orada bahsetmişsin. Ben senin videonu izledim. İşte hani belli bölgelerde tek oyuncu iyi demişsin ya.
Ben ona karşıyım abi. Kendi kadromda da karşıyım.
Ben de çok karşıyım.
Hani
İnan ben de bu kadro isteyerek yapmadım ama işte 3 tane ön eleme liginde oynayınca transfer etkinliğinde
aynen öyle. Yoksa mesela şimdi 111 defansım var. Gitti mi geriye kalan defans 100 oluyor. 11 rating düşüyor ve çok fazla. Hani ben de forvette yaşıyorum onu.
ki yarım ya bakar mısın? İkisi de kırmızı kart cezalısı. Yarınki maçta oynamayacaklar mesela.
Bir de eksi kırmızı kart cezası 100, 101, 97'lik adamla çıkacağım. Birini satamazsan büyük ihtimal sen de orada kadro taktiksel değişikliğe gideceksin.
Ya satamam ki, mümkün değil. Ne yapacağım? Büyük ihtimal 3-5-2, 3-3-2 falan çıkacağım yani.
Yani bir fantezi deneyeceksin orada. Forvet'in 112. Senin forvetin güzel gol atmış bence. 20 maçta 8 gol.
Bak gerçekten Ferran Torres bu oyunun bence en iyi forvetlerinden bir tanesi bu arada. Herkese çok öneriyorum bu oyuncuyu.
Bak aynen. Mesela orta saha Ödegaard'ı almışsın. Pasalic'e bakıyorum 3 gol 4 asist. Bruno Fernandes 6 gol 2 asist. Yani senin orta sahadan çok verim almışsın ya. Neredeyse hepsi gol asist yapmış.
Fernandes o 6 golün 5'ini ilk 5 haftada attı biliyor musun?
Harbi mi diyorsun?
Sonra bir daha atamadı.
Ulan Fernandes. <laughs>
<laughs>
Şimdi yani senin kadroda o açıdan bence iyi. İstersen haftanın fikstürüne bakıp videoyu sonlandıralım. Tahminlerimizi yapalım.
Yapalım.
Neler olacak? Hem lig tablosunu açalım. Hemen sana hızlıca soruyorum. Monaco, Nice.
Ya staff'ın hakkını o maçı alır ya Murat.
Tamam, ben bunların hepsini yanına skor olarak da şu an videoya ekleyeceğim bunları montaj yaparken. Bakalım ne olacak.
Skor vereyim istiyorsan.
He?
Skor verebilirim istiyorsan.
Ver bakayım.
2-1 yenir mi? Monaco 2-1 alır maçı.
Tamam bak, bence günün derbisi Nantes Montpellier. Kalkan Hamza'yla Metin. Ben Kalkan Hamza kazansın istiyorum. <laughs>
Bence Kalkan Hamza'nın şampiyon olmak istiyorsa tamam devam maçı.
Bir taraf savunma, bir taraf aşırı gol atan, hücum yapan takım. Yani çok keyifli olacak bence. Yani ligin en çok gol atan takımıyla en az gol yiyen takım oynuyor.
1 olur. 1-0 alır Nantes.
Hadi bakalım. Rennes'le Lyon oynuyor. Lyon hani botu yener bence. Çünkü şu an 10. sırada yenmesi lazım. Onun için şu an avantaj bu.
5-0 alır.
Diğer sürpriz maça geçiyorum. Lens Lille. <laughs>
Ya bu şey Edi ile Büdü gibi oldu bu. Edi ile Büdü'nün maçı bu.
Ben 2-0 Lens'in alacağını düşünüyorum. <laughs>
Ben 0-0 biteceğini düşünüyorum maçın.
Hadi bakalım, tamam. Onu da öyle yaptık. Mourinho Paris Saint-Germain'le Nimes maçı var. Mourinho Onur'la Slaven Bilic.
Özgür'ün dün grupta yazdığı yorumu düşündüm şu an. Yani Özgür çıkma şansını hala görüyor kendisinde. Ben o yüzden Özgür'e bir şans tanıyacağım. 2-1 Özgür alır diyorum.
Tamamdır, onu da öyle yapalım. Senin maçına geldik. Lorient Dijon.
Ona sen yorum yap. Ben kendi maçlarımı yorum yapmıyorum genellikle.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Senin o defanstaki iki oyuncu sana çok sıkıntı çıkaracak.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani Dijon eğer burada yani ben 4-2-3-1 veya 5'li savunmayla çıkarsa seni alabilir. Ama 5'li savunma dışında bir şey çıkarsa çok yani sen üçlü de çıksan alırsın o maçı. Bunu taktik konuşacak bence yani oyunculardan ziyade.
Kesinlikle öyle bir maç.
Ya bu maç yani 1-0 bence ya sana ya ona gidecek ama dediğim gibi artık onun taktiğine bağlı biraz daha.
Hakem de kırmızı.
Çünkü sen oyuncudan yana şanssızsın.
Ben bir de maçta kırmızı kart olacağını sana söylüyorum. Bak bizim maçta kırmızı kart banko var.
Yine sana kırmızı hakem gelmiş ya. Bugün tek sende kırmızı hakem.
İç sahada sevmiyorum kırmızı hakemi. Deplasmanda seviyorum da.
Tek sana çıkmış kırmızı hakem. Strasbourg'la Saint-Étienne var. Semih Ercan'la. Hemen bakıyorum. Strasbourg'un ben yani çok böyle inişli çıkışlı olduğu için ben bu maçta Saint-Étienne'i bir adım önde görüyorum.
Ben 0-0 bitecek diyorum ya.
Aa, tamam, onu da öyle ekleyelim. Brest Metz maçı var. Yani Arda Kay'la benim maçım var. Ben açıkçası 1-0 Brest'in alacağını düşünüyorum. Sen yap bakalım maç tahminini.
Ya bak şimdi sen iyi gidiyorsun tamam mı? Bazen OSM'de şöyle bir algoritma da var.
<laughs> Gittin mi gidiyorsun?
Bu takım bak orada zaten yazıyor. Oyun motorunu etkileyen faktörler yazıyor. Okudunuz mu bilmiyorum. Sen okumuşsundur illaki.
Evet evet.
Stafflık yapmıştın sen çünkü. Bazen takımın son maçta çok etkiliyor skorlara. Ben o yüzden senin bu maçta kaybetmeyeceğini düşünüyorum Murat.
Ben bir puana razıyım.
Sen bak kaybetmezsin o maçı. Ya 0-0'a bağlarsın ya 1-0 alırsın.
Tamam, hadi bakalım. Hadi inşallah. Marsilya Reims. Zora'yla MGN Bayel oynuyor. Yani çok böyle iddiasız bir maç ama ben Zora'nın 4-2-3-1 çıkıp alacağını düşünüyorum.
Ben de Marsilya'nın 1-0 alacağını düşünüyorum.
<laughs> Tamam, burada ters düştük. En sonda Angers'le Bordeaux var. Kadir Atakan'la Ertem 03.
Zor maç ya.
O da alt sıraları ilgilendiren bir maç. Yani bu maçta her şey olabilir ama Angers'in de yani golsüz maç bekliyorum ya işte sakin az bir gollü.
Bak bu yeşil hakemde kırmızı kart çıkar. Tamam mı? Kafayı yerler. Bu maçta çok gol olur.
Hadi bakalım. Hadi o maça da öyle yorumladık. Bir sonraki hafta zaten seninle maçımız var. Ondan sonra ayrı video çekeriz.
Onu da yaparız aynen Murat.
<laughs> Tamam, şimdi böyle yaptık. Umarım izleyen arkadaşlar da beğenir bu videoyu. Yani beğenirlerse bu tarz videolar çekmeye devam ederiz. Şimdi en azından bunu profesyonelleştiririz ki şu an bizim ilk çekimimiz olduğu için aksaklıklar olabilir. Biz yine elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Ya umarım herkes beğenir bu tarz işleyişleri, konseptleri.
Teşekkür ediyorum Murat davet ettiğin için.
Ben de sana teşekkür ediyorum katıldığın için. Hakkını <laughs> helal et.
Ne demek.
Umarım yarın kazanırız.
Helal olsun her zaman. Ben de kanal açıldığı zaman ben de seni davet ederim.
<laughs> Tamam, tamamdır kanka inşallah. Sağ ol katıldığın için.